beş Nisan günü Amed merkezli olarak yürütülen soruşturma kapsamında yirmi bir ilde gerçekleşen şafak operasyonlarıyla aralarında Kürt gazeteciler, siyasetçiler, avukatlar, sendikacılar ve sanatçılar bulunan yüzden fazla kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlardan kırk dokuzu tutuklandı. otuz Nisan sabahı ise İstanbul ve Eskişehir merkezli yürütülen soruşturmalar kapsamında Ezilenlerin Sosyalist Partisi'ne, S G D F'ye, Birleşik İşçi Hareketi'ne ve Etkin Haber Ajansı'na yönelik olarak sekiz ayrı ilde gerçekleşen operasyonlarda E S P Eş Genel Başkanı Şahin Tümüklü, S G D F'li Sosyalist Öğrenciler ve Yeşil Sol Parti Milletvekili adayları Burcu Ay Yıldız, Müslüm Koyun ve Meryem Yıldırım'ın da aralarında olduğu, olduğu yirmi üç kişi gözaltına alındı ve daha pek çok kişi hakkında yakalama kararı bulunuyor. Saray rejimi seçime günler kala yurtsever ve devrimci basına, Kürt siyasetçilerine, sosyalist ve devrimcilere yönelttiği bu saldırılarla yıllardır tüm baskılarına rağmen boyun eğdiremediklerini polis ve yargı marifetiyle etkisiz kılmaya çalışmaktadır. Ama çabaları nafiledir. Siyasi bir kırım niteliğinde olan bu operasyonlar A K P M H P iktidarının artık gidici olduklarını anlamalarının ardından halkın ve muhalefetin iradesini kırmak için çaresiz bir son çırpınış içinde olduğunun kanıtındadır. Tek adam yönetimi seçimler yaklaşırken kendisini olumsuz etkileyecek herhangi bir yeni gelişmenin önünü bugünden kesmek istemektedir. Yıllardır uyguladığı baskı ve sindirme politikalarının dozajını bu yüzden seçim öncesinde artırmıştır. Kendi güdümündeki medya ve yargı aparatlarından olmayan özgür gazeteci ve hukukçulara yaptığı bu saldırılarda suçlarının ortaya çıkarılıp yargılanacak olma korkusuna kapıldıklarının göstergesidir. Bu operasyonlar sadece bölge değil, tüm halkın biriken tepkisini bastırmaya yöneliktir. otuz Nisan günü gerçekleşen operasyon çerçevesinde ODTÜ'den sıra arkadaşımız S G D F'li Merve Havalı da gözaltına alındı. on iki Mart günü ise yine ODTÜ öğrencisi olan S G D F'li Senem Pektaş bir baskınla gözaltına alınmıştı ve uzun süredir tutuklu bulunmaktadır. Biz de sıra arkadaşları olarak onları yalnız bırakmayacak, İçeride ya da dışarıda onlarla birlikte mücadelemize devam edeceğiz.
Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın.